Çamaşır setup'ımız, şapkamız, her şeyimiz yerlerinde. Artık normale döndüm sayılır. Geldi. O videoyu yapmanın vakti geldi. Malta on üç ay, Polonya on buçuk ay. on buçuk aydır Polonya'da yaşıyorum. Bence o karşılaştırmayı yapmanın zamanı geldi yani gerçekten de. Şimdi şöyle bir durum ol- olacak muhtemelen. Onu en baştan söyleyeyim. Şimdi Polonya, Malta artı eksi gibi de olabilir aslında. Hani bazı şeyler kime göre, neye göre değişir. Şimdi eğer ki bu saydığım şeylerde Polonya daha fazla eksisi görünüyorsa ve insanların aklına şu soru gelirse, aga madem öyle niye taşındın oradan oraya diyebilirsiniz. Ama herkesin e, artı eksisi ya da hayatına göre artı eksiler değiştiği için ya da farklı olduğu için hani ben zaten hani o artıları eksileri ya da gördüğüm ya da kendi hayatıma ayarladığım şeyleri ölçtüm, tarttım, biçtim. Ondan dolayı Polonya daha ağır geldiği için o ta- tartıda, terazi dediğim, e, Polonya'ya göçtüm ben. on buçuk ayda da düzgün bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Ne bekliyordum, neyle denk geldim? Ne zannediyordum, neymiş gibisinden konuşmalar olacak. Şimdi evden başlayayım abi. Polonya'da evler çok küçük. Yani inanılmaz küçük abi, minnacık. Hani Türkiye'ye göre kıyasla da, Malta'ya göre kıyasla da minnacık hani. Ee, e bu durumda da evler Malta'da çok büyük oluyor buraya göre. Hani çok bariz bir örnek vereceğim. Ben şu an beş odalı bir dairede kalıyorum. Bu beş odalı dairenin her şeyini topla. Benim Malta'daki en son evimin e, işte Amerikan mutfakta salon ve mutfağı topla aynı. Hani bir de hesabı yapın. Bir de Malta'daki evde üç tane oda vardı. Kiler vardı, banyo vardı, iki tane banyo vardı. Katmıyorum onları. Hani öyle saçma bir durum var. Ev fiyatları ucuz sanıyordum ama değil Polonya'da. E, Malta'da da ev fiyatlarını pahalı zannediyordum. Pahalı değilmiş aslında. Hani aslında piyasaya göre normal denilebilir aslında. Ya atıyorum hani geçen bir arkadaş tanışmıştım. İki kişi beş bin dört yüz lira vermiş eve. İki kişilik e, eve aşağı yukarı bin üç yüz euroya falan tekabül ediyor. beş bin dört yüz lira ne kadar ya? Aynen bin iki yüz seksen zloty. Bu da ne diyor? altı yüz kırk euro ediyor kişi başı. Malta'da aşağı yukarı bu fiyatlara iki kişilik güzel eve çıkarsın güzel bir yerde aslında. Hani böyle fiyatlar duyuyorum ya da üç kişi altı bin zloty falan duyuyorum. Bir de e, şunu söylemek istiyorum, araya katmak istiyorum. Polonya hakkında konuştuğum birçok şey Varşova özelinde. Çünkü ben geldiğimden beri Varşova'da yaşıyorum. Diğer şehirler de var. Atıyorum Wrocław, Krakow, Katowice, Gdansk, Lublin vesaire vesaire. E, maddi olarak oradakiler biraz daha ucuz olabilir ama aşağı yukarı mesela ev küçüklüğü, büyüklüğü hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum. Hani bu dediklerimi Varşova özelinde algılarsınız. Polonya dediğim zaman Varşova özelinde algılarsanız daha da doğru bir, bir video olur.
Diğer lagoluga yapanlardan, yanlış yapanlardan arasına girmek istemeyiz yani. Bildiğimiz kadarıyla konuşuruz. Bildiğimiz kadarıyla bilgi veririm. Bilmediğim hakkında atıp tutamam abi. Öyle bir adam değiliz. Şimdi ev kazanç skalan çok geniş demişim Polonya'da.
Ee,
Malta'da kazanç skalan geniş değil demişim. Şöyle bir durum var. Polonya gelişmekte olan bir ülke olduğu için ve Avrupa'nın diğer ülkeleri gelişmekte olduğu için, gelişmiş olduğu için birçok e, iyi firma, birçok güzel yani birçok güçlü firma, ne bileyim atıyorum Amerikalı yatırım bankası, ne bileyim Facebook, Cart Curt. Onlar hepsi geliyor buraya merkez kuruyorlar. Ve e, istihdam artıyor doğal olarak. Güzel işlerin istihdamları artıyor. Ne bileyim I T sektörü deli gibi yani. Deli gibi. Ben I T sektörünü beş bin zloty alanında gördüm. kırk bin zloty alanında gördüm. O kazanç skalası kocaman abi. Hani ben şuraya bir şey çizeceğim. Çan eğrisi çizeceğim. Oradaki yatıyorum yüzde doksan beş aralığında. Bu en düşük atıyorum dört bin zloty ile en yükseği yüz bin zloty maaş bile vardır burada mutlaka. Ama Malta'da abi o kazanç skalası şu en yüksek ne en, en yüksek ve en alt e, noktalar arasında çok da büyük bir fark yok. Bunu biliyorum. Ben bildiğim kadarıyla konuşuyorum. Dediğim gibi maaşlar hakkında konuşuyorum. Business yapmak, kendi işini yapmak, kendi işini kurmak onlar ayrı. Ben sadece maaşlar hakkında konuşuyorum. Asgari ücret hemen hemen aynı aşağı yukarı. Ya buradaki brüt maaş ne oldu, yeni oldu? bin, bin yüz euro, bin yüz dolar civarında aşağı yukarı. Malta'da aşağı hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum. Hani en sonki ücret ne kadar oldu bilmiyorum ama o da aynı. Ama Malta'da bence daha fazla olması lazım diye düşünüyorum. Bu benim yorumum. Ee, Malta'da göçmen insan çok çok fazla. Varşova'da da çok çok fazla. Ama şöyle bir durum var. Polonya'da hani basit işlerde bile Polonyalı çalışan görebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bu durum Amerika'da, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Malta'da çok görülecek bir olay değil aslında. Hani insan şaşırıyor yani. Ben şaşırmıyorum. Benim için sıkıntı yok. Hatta bu iyi bir şey aslında. Hani basit işlerde bile yerel insan çalışıyorsa bu aslında güzel bir şey. Yani tabii de kazançları övmüyorum. Yine adam asgari ücret alıyor. Onu övmüyorum ama yerel insan görmek güzel bir şey. Bir göçmen olarak yani benim ülkemde sonuçta göçmen e, sorunu var. Ben her yerde yabancı görmekten sıkılıyorum. Aynı zamanda buradaki Polonyalılar da sıkılıyorlardır mutlaka. Maltalılar da aynı şekilde sıkılıyorlardı ama buna bir çözüm yok yani. Ama burada yerel insan daha fazla görünce insan bir rahatlıyor. Ben, ya bu benim şahsi görüşüm. Ama Varşova'da international, uluslararası insan daha fazla diğer şehirlere göre, böyle bir gerçek de var. Varşova aslında o dengenin çok güzel olduğu bir şehir diyebilirim. Mesela Wrocław'a gittik. Yabancı var, yok değil. Ama böyle yerel insan daha fazla gibi geldi bana. O gün için konuşuyorum. Katowice de aynı.
Gdansk yazın gitmiştim. Turist doluydu. Onu hakkında yorum yapamam. Ama bence o Varşova'nın international, yani uluslararası insan, yabancı insan ve e, yerel insan uyumu çok seviyorum ben. Malta'da yabancı insan her yerde, yerel insan aslında çok görme ihtimaliniz yok. Sadece dil okulu vesaire yaparsanız ya da yerel bir işletmede çalışmıyorsanız göremezsiniz diyeyim ben size. Siyah ve Latin çok yok hani Varşova'da gördüğüm kadarıyla. Polon Malta'da siyah gene vardı da hani böyle aşırı yoktu. Ee, şey Latin insan çok vardı. Hani etrafımızda da tüm Türklerin arkadaş ortamı falan hep Latinlerden ulaşıyor. Kolombiya, Arjantin, Şili, e, Ekvador, Venezuela, Peru falan buradan çok insan vardı Malta'da. Burada vardı ama çok azınlıklar. Yani hani ben bugüne kadar geldim on buçuk ayda kaç tane Latinle muhabbet ettim. Bir tane taksiye denk gelmiştim. Bir iki tane de bir speaking club'da denk gelmiştim, o kadar. Hani var mutlaka, yok demiyorum ama çok çok azlar. Şeye göre, Malta'ya göre kıyaslayınca oran olarak söylüyorum, sayı olarak değil. Belki atıyorum hani burada atıyorum on bin tane Latin vardır. E, Malta'da dokuz bin tane Latin vardır. Ama oran olarak orada daha fazla olduğu için nüfus oranla orada daha fazla görme ihtimaliniz var. Burada daha az var görme ihtimaliniz. Böyle bir fark var. Bir de burada alışveriş olarak çeşitlilik çok çok fazla. Hani gerçekten e, giyim, kuşam, ayakkabı, teknolojik alet falan yani deli gibi mağaza var ve yani outlet mağazaları, bir dünya A V M var. Malta'da kaç tane A V M vardır ben gittiğimde? Hatırlamıyorum, birkaç tane falan vardı. En son değil, bu sene, geçen sene birkaç tane daha açıldı maksimum. Burada Varşova'nın mahallesinde iki üç tane var zaten. Yani İstanbul gibi düşünebilirsiniz yani Varşova bu konuda. Onun için seçenek çok fazla var. E, fiyat skalası da geniş aynı şekilde. Hani atıyorum on zloty'ye de bir tişört bulabilirsiniz. bin zloty'ye de bulabilirsiniz. Öyle güzel bir durum var. Hani hani geçen ne on euro on euronun altında şey almıştım. Hani pantolon almıştım. kırk zloty'ye pantolon bulabiliyorsunuz. Hani ucuz markalar var vesaire. O yönü güzel Malta'ya göre. Malta'da cidden hani her şey küçük falan olduğu için bazı şeyler, hatta çoğu şey alışveriş konusunda çok eee, kısıtlı. Malta'da en avantajlı market neydi? Lidl vardı. Burada Lidl var, Biedronka'sı var, Kaufland var, Ocean var, Aldi'si var, Zartu var, Zortu var, Żabka'sı var. Bir dünya seçenek var. Malta'da Lidl var, Dave's var, Greens var. Bir de markette hmm, Pama mıydı? Pama var. Bu kadar abi. Hani saydım bitti. Ama Malta'da bir de saymadıklarım var. Çünkü bilmiyorum. Yani yani bu saydıklarım bana yetti zaten. E böyle olunca fiyat skalası gene geniş. E, atıyorum bir zloty'lik ürünü beşe de bulabilirsin, ona da bulursun. Ama Malta'da fiyat skalası da gene geniş değil. Çok dar ve e, Ürün skalası da çok fazla geniş değil gerçekten de. Malta'da İngilizce ana, ya ana dil demek doğru değil. İngilizce official language, resmi dil olduğu için, herkes bildiği için İngilizcenizin kötüleşme ihtimali yok. Ama burada var. Neden diye sorarsanız. Yerel insanlar e, çok çok bilmiyor. Yeni nesil biliyor. Ama yabancı çok yok arkadaşım burada. Malta'da daha fazla vardı. E, yerel insanlar zaten İngilizce bilen sayısı çok az. Normal olarak buradaki İngilizce bilme oranını Türkiye'ye göre aynı diyebilirsin aslında. Genç nesil biraz daha iyi biliyor yaşlıya göre. Atıyorum hani normal bir e, bir mağazaya girdin mi orada bir dayı var. Atıyorum bir markete gittin. Küçük bir markete gittin. Oranın sahibi bilmez abi. elli yaşındaki Ahmet dayı mesela. Niye bilsin ki? Bilmez. Mesela eczaneye gidersen eczacılık okumuş insan biliyor İngilizce. Ya da doktor olan insan biliyor. Mesela ben diş doktoruna gitmiştim. Adam Ukraynalı. Lehçe ve İngilizce biliyor. Rahat rahat hallettik. Ama mesela eczane teknisyeni bilmiyor. İki yıllık okumuş o maksimum. Şimdi onun eğitimiyle onun eğitimi aynı değil. Gene hani İngilizce bilme oranı eğitimle doğru orantılı olarak düşünebiliriz. Ama Malta'da iki üç video önce de söylemiştim. Resmi dil olduğu için, insanların resmi dili olduğu için herkes biliyor. Bir buçuk yaşındaki bebek de biliyor, yüz yaşındaki dayım da biliyor. Bunun, buranın şöyle bir avantajı var. Yani Avrupa'nın ortasında olduğu için trenle her yere gidiyorsun abi. Uçakla uygun fiyatlı her yere gidebiliyorsun. Malta'ya göre, Malta'ya nazaran. Böyle bir avantajı var. Avrupa'nın hani nereye sınır? Almanya'ya sınır, Litvanya'ya sınır, Letonya'ya, birçok ülkeye sınır olduğu için öyle bir avantajı var. Otobüse de gidebilirsiniz. Flixbus falan ya da onun gibi birkaç tane daha firma vardır diye düşünüyorum. Ya atıyorum işte geçen ben Katowice'ye gittiğim, e, Katowice'ye gittiğim tren Viyana'ya gidiyordu. Hani Viyana şuradan şuraya yani çok da uzak değil. Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Litvanya, bir tarafta hani Ukrayna, Belarus, bunlar okey yani gezilir, niye gezilmesin? Bakalım yani ileride oturumumuzu alırsak gezeriz yani güzel bir şekilde vlogları çekeriz artık. Böyle yani ben bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi bunun editi iki saat sürecek. Uf, çok kötü ya. Hani videolar vloglara göre kısa ama yani diksiyonumu nasıl geliştireceğim bilmiyorum ya. Hadi bakalım. Neyse. Onun dışında ne diyeyim ya.